Konuşanın ebe olduğunu anlamadım. Yine yine yine. <laughs> Kusura bakmayın. Yani ne diyeyim artık arkadaşlar. O, konuşurken unuttum ya. Ebeyi unuttum. Ebenin kim olduğunu unuttum. Oğlum da ta dibime gelmiş. Hain. İnsan annesini vurur mu ya ilk? Gider başka yerle ilgilenirsin. Hem bir başkanım ben hem annenim. Niye bana geliyorsun önce Burak Yağız? Ayıp değil mi? Seni şiddetle kınıyorum. Hain evlat. Neyse arkadaşlar, durum böyle. İki eldir saklambaç diye giriyoruz ama maalesef e, saklambaç oynayamadık nedense. Bir türlü beceremedik benim yüzümden. E, hayırlısı olsun diyelim, ne diyelim ya. E, şu anda da e, kızım geldi yanıma bu arada.
Merhaba arkadaşlar.
Kızım Buğlem size merhaba diyor arkadaşlar. Ben de arkadaşların yerine sana merhaba diyorum tatlı kızım.
Sizi çok seviyorum.
Eee... Bu arada bence e, herkes tek olsun diye yazacağım arkadaşlara. Çünkü saklambaç... Evet arkadaşlar, yine tek hesaplaşmaya girdik. Tek hesaplaşmada tabii ki ben yine Sandy Leon'u aldım. Aslında bu maç size daha çok Colette'i tanıtmak istiyordum. Keşke Colette'i alsaydım bak ya. Şimdi sizinle konuşurken aklıma geldi. Bu arada az önce bu V S oyunu sanıyorum yabancı bir isimmiş. Ben hep vesaire diye değerlendiriyordum. Hani bir veya bir kişi gibi düşünüyordum. Ama versus'muş. Yabancı bir şeymiş ismi. Oğlum beni uyardı. Tabii yeni neslin e, söylemleri ve tabirlerine biraz yabancıyım. Malum otuz sekiz yaşında olunca biraz daha kendi neslime uygun kelimelere çevirebiliyorum. E, sıkıntı yüksek. Ah be Pralite Fatih. Niye vurdun beni bir karakteriyle? Hain. Ne istedin benden Fatih? Ortalarda ben kendi kendime dolanıyordum. Neyse arkadaşlar, şu anda kulübümüzde on kişi var. Yeni gelen kişiler var. Kulüpten mi değil mi onu da tam bilemiyorum. E, oyunumuza son anda dahil oldular. E, bu kulüpteki arkadaşlarla e, oynadığım son maç. Birazdan e, bir versus bir atacağım Piper'la. Onu da e, zannediyorum Fatih'le atarız gibi geliyor. Son maçımı, videomun e, son maçını o şekilde atmayı düşünüyorum. Niye bu arkadaşlar birbirini vurmuyor? Hepsi bana oynamış ya. Aa ne ayıp. Yiğit öldü. Pralite Fatih herkese girişti valla. Şu kimmiş ki? Kakatur. Bu ne ya? Çok değişik bir ismi var. Yabancı mı Türk mü bilemedim. Nick'i çok bir değişikmiş ama
Anne, o yabancı bir arkadaş kendisi.
yabancı zannediyorum, ben de öyle anladım. Bibi karakterini almış ve sekiz yük yapmış. sekiz yük olduğu için muhtemelen hani e, oyunun birincisi olma ihtimali çok yüksek. Yalnız e, Pralite Fatih de bir karakteriyle şu an e, Ultisi dolu. Her an kullanabilir. Kral Burak Piper almış. Kral Burak Piper'la bakalım. Ama bir yükü var ya. Onun yenilme ihtimali çok yüksek. Ya ikinci ya üçüncü olur gibi geliyor tahminlerime göre. Ama Piper'ın da e, silahının döndürme gücü oluşu, dönme gücü daha doğrusu mermisinin dönme gücünün oluşu e, büyük bir avantaj sağlıyor.
Döndü mermi.
Aa, yabancıyı öldürdüler bizim Türkler, kulüptekiler. Helal olsun lan size. Zannediyorum şu andaki e, tahminlerime göre iki tane keskin nişancı uzaktan vurucu var. Biri B, biri Piper derken Pralite Fatih B karakteriyle birinci oldu. Piper karakteriyle Burak Yağız, Kral Burak yani oğlum ikinci oldu. Kendini tebrik ediyorum. Çok güzel oynadılar. Şimdi son maçımız bir vesaire bir atacağız. Bakalım onunla ki onu hangi arkadaşımızla oynayacağım göreceğiz.
Anne seni uyarmıştım. Seni uyarmıştım anne.
Vesaire değil, versus. Düzeltiyorum tekrar. Evet arkadaşlar, bu videomuzun son maçında malum bu son güncellemeden sonra meşhur olan versus yani V S maçına girdik. Mor Cennet'te. Ödül avı Mor Cennet haritasında. Piper meşhur malum. Nani bu oyunda. Çok iyi bu haritada. Ben de B'yi aldım. Şu an üçe üç vesaire yapıyoruz. Aslında ee,
V S idi. Versus.
versus V S biliyorum zaten de.
Ama gene vesaire dedin.
Titanium Bulut Brock almış. Bizden Kral Burak Piper aldı. Oradan Pralite Fatih Piper almış. Yalnız bizim e, Talha şu anda saklanıyor. Niye saklanıyor onu bilmiyorum. Adamlarla yüzleşmemiz gerekiyor. <clears throat> Şu an yirmi ikiye dokuz yeniliyoruz. İnanamıyorum. Ne ara yirmi dört oldu onlar ya? Hayretlerim olsun. Şoklardayım. Neyse. Tekrar tekrar tekrar. Hadi bakalım, hadi bakalım. Ama ya. Brock, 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 Brock. Brock, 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 Brock. Kaçma Brock, geldim. Ah Brock. Beni vurdu. Şu bulut hep zaten benim üstüme oynuyor. Yaramaz bulut. Bittin oğlum sen. Pralite Fatih Piper'la. Ay, adamlar çok iyi oynuyor da biz başlangıcı kötü yaptık. Aslında hepsi bir aradayken şunları sıkıştırıversek süper olurdu. Ay! Oh be! Oh be! Sonunda bir kere de olsa bulutu vurabildim. Titanyum yani bu arada arkadaşlar. Bak. Angel'ımız, meleğimiz gitti, Talha'mız. on iki saniye, on bir saniye, elli, otuz bir. Çok fark var abi. Mümkün değil, alamayız biz bu saatten sonra.
Şu meşhur V S'de yenilmek çok üzücü. Ve diğer takımı tebrik ediyoruz. Bu maç yenildik. Bir kez daha V S atmak istiyorum. Denemek istiyorum. Haydi bakalım. Hazır. Ben başka bir karakterle mi girsem ya Burak Yaz? Ben Bo'yu almak istiyorum.
Sen bilirsin.
Yalnız Bo'nun ee, şey aksesuarını doğru seçecek miyim? Bir bakar mısın? Doğru mu acaba? Benim seçtiğim aksesuar ve yıldız gücü. Hani o şey yapan var ya, ultisini atınca titretip donduran. Onu seçmişim mi ben?
Ne?
Ultisiyle dondurup titreten var ya hani olduğu yerde.
Evet o.
O var değil mi şu anda?
Ben çıksam, ben çıksam olur mu acaba?
Son maç.
Ama internet çok kasıyor. Bilgisayarda olsaydım alırdık biz bu maçı.
Tamam, bir kez daha dene bakalım.
Ya pay.
Oynamayacaksan başka arkadaşlar bekliyor. Alabilirim onları.
Tamam. Sen bilirsin.
Ama hazır verdik neyse. Şimdi e, Fatih de hazır ver.
Benim internetim kasıyor. Adam kesemiyorum.
Evet arkadaşlar. Son maçta da oynuyoruz. Mor Cennet ödül avında. Ben Bo karakteriyle iyi oynadığımı düşünüyorum. İnşallah da böyle şey yapmam yani yanılmam diye. Artık dakika bir gol bir vurulduk tabii. O da ayrı bir konu. Adamlar e, antrenmanlı bu arada. Sürekli V S attıkları için versusmuş bu arada. Bize göre V S gördüğümüz zaman benim nesil vesaire der yani. Yabancıymış meğersem. Versus'un anlamını araştırmadım. E, o yüzden size açıklamasını yapamıyorum arkadaşlar. Ama şu anda on yediye on yeniliyoruz. E, Talha, Angel Love You olan karakterdeki arkadaşımız mister P aldı. Diğer yandan Prolite arkadaşımız Rico almış. Kral Burak yine Piper aldı. Burak Yağız oğlum. Diğer takımda kim vardı? Titanium Bulut da e, Piper almış arkadaşlar bu arada. Bir tane de B karakteri var. O B karakteri de zannediyorum Aytaç diye düşünüyorum. Şu an yirmi yediye yirmi beşiz arkadaşlar. Zannediyorum bu oyunda alacağız. Çok mutluyum. Dediğim gibi hani ben de Bo karakteriyle iyi oynadığımı düşünüyorum. Artı ultisini çok seviyorum Bo karakterinin. Niyeyse. Bo karakterinin e, sersemletme ve durdurma özelliği çok iyi olduğunu düşünüyorum.
on saniye kaldı. kırk üçe otuz beşiz. Evet arkadaşlar, son beş saniye. üç, iki, bir ve aldık. Sonuçta ee, galip geldik. Angel Love You yani Talha arkadaşımız mister P karakteriyle yıldız oyuncu oldu. Kendisini tebrik ediyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük ee, videomuz bu kadardı. Uzun zaman oldu, kusura bakmayın, sizleri çok ihmal ettim. Geçen videoyu oğlum benim adıma atmıştı. Sizleri e, umarım bundan sonraki zamanlarda bu kadar uzun bekletmeyeceğim. Ee, önümüzdeki videolarda tekrar görüşmek dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Hatta bildirimlerinizi de açın ki e, şurada bir zil resmi var ya, onu açarsanız benim her koyduğum videoda size bildirim gelecektir, haberdar olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Hepinize hayırlı günler.